Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Hallo Deutschland, wir lieben Autos <laughs> gibi. Sevgili arkadaşlar, kendim için e, çok heyecanlı bir gündeyim. Uluslararası bir lansman için. Bundan önce kendi kariyerimde on altı yıl boyunca e, Philip Morris'te, daha sonrasında Pfizer ilaçlarında neredeyse bütün dünyayı gezdim. Bütün Avrupa'da farklı lansmanlara katıldım. E, Afrika'da gittim, e, eski Yugoslav ülkelerine gittim, Rusya'ya gittim, Dubai'lere, Japonya'ya bile gittim. Hep başkasının işi için başka ülkelerin ürünlerinin yeni versiyonlarını öğrenmeye, bu lansmanlarda onları kendi ülkemize getirdiğimiz stratejilerde çalıştım. İlk defa tüm fikri ve sınai hakları bize ait olan ülkemizin sanayisinin belki de yarın en mutlu, gururlu günlerinden bir tanesi için şu anda Münih'te bulunuyorum. Türkiye'nin otomobili girişim grubunun Togg T on X'in hem Almanya lansmanı hem de Togg T on F'nin Türkiye ve Almanya lansmanını yaşamak için e, iki gün sonra bu arkamda görmüş olduğunuz Königsplatz'ta şu anda giremiyoruz. Burada arkası maalesef içeride kurulumlar devam ediyor. Bir açık hava fuarı I A A. E, buradan yüz yıllık bir tarihi var. Frankfurt'ta başlamış, ardından Münih'e transfer olmuş ve yüz otuz yıllık otomobil denince dünyada isim annesine, isim babasına sahip olan ülkenin merkezinde, otomotiv endüstrisinin merkezinde bu lansmanın yapılacak olması e, gerçekten çok büyük bir gurur. Ben de hazır güneş batmaya yakın dışarıdaydım. Dedim ki sizlerle birlikte bu heyecanı yaşatalım. E, havalimanından indikten sonra belki de bir insanı en mutlu edecek şeylerden bir tanesi Hallo Deutschland diye transfer arabaları Togg T on X'ti. bir nokta yedi sürümüyle geldi. Yağ gibi akıyor. Lütfen Twitter'dan takip edin. Şu anda Twitter'da izleyenler de varsa e, o arkadaşlarım zaten anlık her şeyi gözlemleyebiliyorlar. Arabalar e, Alman otobanlarında bir tarafından B M W, bir tarafından Mercedes'lerin geçtiği yerde biz e, kıymetli basın mensubu arkadaşlarla birlikte otele getirmiş oldu. Gerçekten bütün ekip şiir gibi hazırlanmışlar. Böyle e, bir dünya markasının doğuşuna e, şahitlik edeceğimiz günlerin içerisinden geçeceğiz. Bu önümüzdeki bugünle beraber üç gün. Sonrasında da e, bu bir Almanya ile başladı. Almanya'daki alınan shuttle'larla ama belki de bir gün Yunanistan'a gittiğimizde e, bizi Togg'lar karşılayacak ya da orada bir kiralama Hertz'e gittiğiniz zaman işte Togg T on X var deyip size teklif edilecek. Bu şekilde bir iş. Şimdi e, tabii ki Türkiye çok güçlü bir ihracat ülkesi. E, ülkemizde üretilen birçok farklı ürün, yine fikri ve sınai hakları bize olma, ait olmakla birlikte yurt dışından bulabiliyoruz. Türkiye'mizin yerli markaları var. Hizmet ihracatına Türk Hava Yolları çok başarılı işler yapıyor. Ya da bir e, yere gittiğiniz zaman e, işte markete birçok ürünümüzü bulabiliyorsunuz. Hal böyleyken ancak bunların içerisinde en büyüğü bir otomobil, yani insanlarla beraber yirmi dört saat içinde olacak, onları güvenli bir şekilde A noktasından B noktasına götürecek ve bizleri taşıyacak T on F gibi bir ürün lansmanı, aynı zamanda da X'le artık Almanların hayatının içerisinde, onların bizim hayatımızda, e, bugün Anıtkabir'e gittiğiniz zaman işte e, Mustafa Kemal Atatürk'ün arabasının bir tanesinin Mercedes olduğunu görebiliyorsunuz. Ya da bütün dünya liderlerinde, bütün her yerde Mercedes'i çok net biliyoruz. İşte o Mercedes'in ülkesindeyiz ve ilk satışa buradan çıkıyor. O yüzden hepimiz haklı bir gurura sahip olabilirsiniz. Ben de arka planında neler oluyor, neler bitiyor, son duyumlar yarın tüm ülkece canlı yayında açıklanacak. O yüzden benim burada Togg T on F görselini göstermem e, çok doğru olmaz. Zaten biz de henüz görmedik. E, henüz F'lerle karşılaşmadık. Yarın hem test sürüşüyle hem araçların içerisinde deneyimleriyle bütün basınla beraber e, yapılacak bir ambargo da yok. Çünkü araba yok. Bizden de e, yani daha gelir gelmez hepimiz duramayız, paylaşırdık. Fakat öyle bir heyecan ki arka planındaki çalışma ve azmi görünce ben sizlerle bunu paylaşmak istedim. E, arkamdaki o yer e, işte dünya devi dediğimiz arabaların sergileneceği, yanında Togg'un pavyonunun bir yanında işte Xpeng ile, e, Hongqi ile Çinli araçların da gövde gösterisi yapacakları bir yerde bizim de aracımız olacak. Bu bir stratejinin ürünü arkadaşlar. C E S'te bir akıllı araç olarak, bir cihaz olarak, bir tüketici elektroniği olarak lansmanı yapıldı, geliştirildi. E, o günkü, o günden bugüne birçok e, kendi ülkemiz kullanıcısının geri bildirimleriyle araç ilerletildi ve bugün e, bizi getiren abilerden bir tanesi Münih taksicilerinden bir Türk abimizdi. Nasıl buldun abi dedim ben de. Yani hemen şey ilk soru. Arabayı nasıl buldun? Dedi eh, eh ne işte su adamı falan gibi böylesinde. Ben dedi su adamı değilim ama ya dedi, bu araba yağ gibi akıyor. Gerçekten çok güzel. E, ellerinize sağlık. Güzel bir cihaz çıkartmışsınız. Ülkemiz için gurur duyduk ve bunun burada bir tane başka bir abiyle konuştuk. Ben dedi iznimi bir hafta erken kestim. Sizlerle birlikte tanışabilmek için, bu arabada yardımcı olabilmek için. Çok güzel bir hava var. Tişörtlü duruyoruz.
Eminim ki yarın lansmanda da arka tarafta, yani daha doğrusu e, I A A'nın kapalı mekanlarında lansman yapılacak ve bütün tüm ülkede canlı olarak yayınlanacak. Lütfen Togg'un hesaplarını burada takip edin. Hem Twitter'da, hem Instagram'da, hem YouTube'da. Yani bizlerden hariç, mesela ben bir canlı yayın açmayacağım çünkü zaten Togg bu canlı yayını yapacak. Siz de o anda aracın bütün özelliklerini, yeniliklerini görebileceksiniz. E neden Engin canlı yayın yapıyorsun? İşte normal video çekseydin diyebilirsin. Abi çok heyecanlıyım. Yani benim için de bir ilk böyle bir davetle e, ülkemin markasının e, en güzel günlerinden bir tanesi. Herhalde C E S de güzel olmuştur ama C E S bir hayali, bir e, ortada insanların dokunduğunu değil, bir vizyonu anlatma günleriydi. Şimdi yarından itibaren Togg T on X sokaklarda dolaşacak. O yüzden de güzel olacağını düşünüyorum. Fiyatı ne zaman açıklanacak? Bunu ben de sordum. E, fiyatını e, herkesle beraber, herkesin öğreneceği bir şekilde e, açıklanacak diyor Furkan. O yüzden şu anda benimle de paylaşılan bir şey yok. Ama e, benim bir tane Togg T on F fiyat hazırlama, hesaplama şeyi var. Heyecanla bekliyoruz. Yani sınav sonucumuzun nasıl çıkacağına doğru Türkiye'deki elektrikli araç piyasasının yüzde yirmi beşlik dilime geçtikten sonraki bütün stratejik versiyonlarıyla rekabet matrisine göre bir tasarım olmuştu. Sen de zaten oraya güzel bir yorum yapmıştın. İzlemeyenler için izleyebilirler. O baremler arasında bir şey olacağını ben kendim düşünüyorum. Herhangi bir duyduğum, öğrendiğim bir şey, e, bir şey yok. Bremen'e de selamlar olsun. Gerçekten Almanya'daki insanların da çok bir e, şeyi var. Çok büyük organizasyonlar dostlar. Bütün e, basın burada, e, Türkiye'deki Togg'un e, bugüne kadarki bütün sürecine şahitlik olmuş. Benden de eski duayen gazeteciler burada. Çok değerli büyüklerimiz. Onlarla birlikte herkesin şeyinde yarın nasıl bir gün olacağına dair. Açıkçası şu, şu hoşuma gitti ilk dört beş saatlik izlenimde. Dedim ya o eski şirketlerde lansmanlara giderdik diye. Bu bazen bir ilacın lansmanı olurdu. Bazen bir ürünün lansmanı olurdu. Şu anda Türkiye'de çok popüler olan bir ürün var mesela. Adını söyleyemem. Onun lansmanı efsane olmuştu. Böyle koca e, otel kapatılmıştı. Ben başlangıcından beri o e, hissettirilen iş hazırlık anlamında çok titiz gerçekten. E, ve Almanya'da da bu aracın iş yapacağına kullanan taksici abilerin söylesinden yapılır dedi yani araba çok güzel. Hakikaten bu büyük rekabetin içerisinde e, gurur duyabiliriz. Bu arabanın hiçbir e, tasarım süreci birisiyle ortaklıkla geliştirilmedi. Senin, benim, üniversitedeki sıra arkadaşımız, eski çalıştığın iş yerinde karşı masanda oturan o en yakın dostun, bazılarımız beni izleyenler şu anda Togg'uyla, Trugo'suyla Türkiye'de önce ekosistemi inşa ettiler.
Şarj altyapısını geliştirdiler. Türkiye'nin üç yüz bin elektrikli araba ve yüzde yirmi ortalama pazar payıyla şu anda ilerleyen dünyanın en aktif elektrikli araç piyasasını oluşturmuş ve renewable energy ile yeni, yenilebilir gibi söylüyormuşum ben bunu da, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla ki yüzde altmış beşini Türkiye rüzgar, e, hidroelektrik ve güneşten sağlıyor normal bir günde. Bunlardan ettiğimiz cari açığı azaltacak ve kusursuz, ipeksi, güçlü, bakımı çok az gerektiren, yani taşımacılığın, mobilitenin geleceğini sunan, bu arada arkada The Next of the Mobility yazıyor e, mavi yerlerde. Tam olarak bunun e, içerisinde olmuş bir araç olarak e, görebilirsiniz. Birçok marka mesaj attı. E, burada e, geldiğimiz kokartlarımız basın kokartı olduğu için işte gelin Xpeng'in şu özelliğini size gösterelim. Hongqi'nin hiçbirine, <laughs> ya tabii ki fuar standların arasından gezeriz ama biz buraya sadece bir tane iş için geldik. Ben de çok merak ediyorum. E, kısmet olursa bir Mardin mavisine el kaldırmak e, isteyeceğiz. A- a- ailemizdeki bir içten yanmalı arabayı daha elektrikliye çevirmek güzel olabilir. Belki de Urla, Urla rengini seçebiliriz. Böyle bir durum. Nice lansmanlardan sonra e, bu sefer <clears throat> aslında firmalar şöyledir dostlar. International and multinational. İkisi bir arada olur bazen. Uluslararası ve çok uluslu. İkisi farklıdır. Şu anda Togg hem uluslararası bir marka olma yolunda Almanya'ya çıkartmasıyla Türkiye ve Almanya operasyonları, ekseriyette burada Türkler çalışacaktır ama Almanlar da devreye girecektir. Ve zaman içerisinde de çok uluslu bir firma olacak. Belki daha sonra Yunanistan açılacak, Bulgaristan açılacak, İtalya açılacak, Norveç'e açılacak. Hepsini yapabilir. Yeter ki bir gün sağdan direksiyonlu ülkeler için Büyük Britanya'da, Avustralya'da satılabilecek versiyonlarını üretecek. Aynı gün doğduğumuz yirmi beş Haziran'dır ikimiz de doğum. Benden sadece otuz üç yaş küçük olan ama aslında yedi yaşında olup yirmi yaşında askerlik çağını geçmiş ve şu anda rüştünü ispatlamış ve ilk yurt dışı seyahatine giden, onu da çok titizlikle hazırlamış bir marka olarak görüyorum. Bu sevincimi, mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, Fatih, bekleme modu kaldırılmış gibi gördüm. Daha henüz arabaları bize test için vermediler ama bir nokta yedi sürümünü e, Twitter'dan bakabilirsin. İnanılmaz hızlı çalışıyor. Yani defalarca aç kapaya bastım. Çat çat, yani dokunur dokunmaz açılıyor. Orta ekran biraz daha hızlanmış ve e, çok yeni birkaç özellik daha gelmiş. Onları da e, ilk fırsatta deneyimleyip sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama bekleme modunun kaldırılıp kaldırılmadığını ya da hangi şartlarda kaldığını e, henüz daha test edemedim. E, Ondan sonra.
Fuar girişi yüz seksen beş euro olabilir. Ama, e, bir kanalınız varsa, bir YouTube kanalınız varsa, e, ben sizle yani, e, o onları bir kanıt olarak sunup bir basın olarak geldik dediğimiz için burada, e, herhangi bir giriş bedeli ödemiyorum, ödetmiyorum da kimseye böyle bir şeyim yok. Yani, e, bu, bu arada bir tanıtımdır. Togg'un lansmanına katılacağız, bir davettir. Bol bol Togg konuşacağız. Ama fuar girişi için herhangi bir ücret ben kendi adıma ödetmedim. Evet Ahmet, çok güzel bir arabayla giriş yapıyoruz. Güzel olan neydi biliyor musun dostum? Havalimanından çıktık. Yanımızdan bir tane i X yedi M, M yetmişti galiba. i X beş M yetmişti. Soldan geçti. Bir tane E Q S beş yüz seksen geçti. İkimiz de yüz otuz kilometre limitli yerdeydi. Togg, bu araba, bu araba üçümüz aynı anda ilerledik. Ve gerçekten o kadar sessiz ve güzel ilerliyordu ki Togg, e, maşallahı vardı. Ve inanılmaz bir dikkat çekiyor. Öyle böyle değil arkadaşlar. Arabalar üzerinde Hallo Deutschland da yazıyor. Muhtemelen o da dikkat çekiyordur ama yani herkesin kafası şöyle. Bu geçen ne ya? Çünkü burası bir otomobil ülkesi olduğu için var olan arabanın ne olduğunu merak ediyor insanlar. E, öyle olduğu için de böyle içeride, e, arkadaşlarla birlikte dedik ya, akvaryumda gibi hissediyorum kendimi. Yani bundan işte iki sene önce kendi arabamı aldığımda Türkiye sokaklarında ne hissediyorsam Togg'la Münih sokaklarında gezerken aynısını hissettik. Çok, e, güzeldi. Versiyon bir nokta yedi, e, buradaki arkadaşlar. Muhtemelen, e, hızlı bir şekilde Türkiye'de de bir nokta yedi versiyonuna herkesi geçireceklerdir. E, buradaki saate bakayım kaçta olacak? Bir saat sonra da sizde olacağını biliyorum. E, canlı yayınlanacağını söylediler. E, bir bakalım hemen, e, programımıza. Yarın kaçta?
Sir, this is not our area. We get a lot of problems because we need our things back.
Okay. Okay. Just a second. So this is your chair.
Thank you, my
I will, I will, I'm in the live session, so
Yeah, <laughs> but you can see that because uh, the guys comes and say this is not our area because this is not <laughs> our private.
okay, okay. Thank you so much. I don't want to bother people about my speech, so that is the reason I took the chair.
No problem. No problem, my, my dear. Please take your call.
I apologize. Okay. Yani sandalyemizi geri ver. Yani burada da işgaliye bedeli belediye ödemiyoruz falan dediler. Neyse, ben lansman için size söyleyeyim. on yirmi, e, on kırk gibi bekleyebilirsiniz. Türkiye saatiyle on bir yirmi, on bir kırk olabilir. Biraz daha erken gelin. E, böylelikle güzel bir, e, canlı yayını herkesle beraber izleyebilirsiniz. Benim şu anki durumumu görmek isterseniz Allah ilahi Engin, kendime güldüm bak arkadaşlar. Şöyle yerde laptopuma bağladım çünkü hem Twitter hem şeyden yapmak istediğim için. <laughs> Olsun. Elimizde laptopumuz. Güzel güzel canlı yayında birazcık sorularınıza bakalım. <laughs> Arka taraf kuruluyor. Arka taraf kırılıyor. Ee, eski sürümde araç açıkken uyanıkken hazır ve aktarmadan zaten hızlı bir şey geçiyor. Önemli araç kapalı el freni işlemine denemeniz. Ee, onu da denedik sevgili arkadaşım. Ee, senin <laughs> senin mutlu şey yapmakla alakalı. Orada da hızlandırma mevcut. Ee, orada da ben sana şey, bütün Togg'çulara şey, aracın yaklaşma durumunda boot etmesiyle alakalı bir geliştirme olmuş. Çünkü ben taksici abilere sordum. Değil mi? Açarken kapanırken ekranlarla ilgili bir şey yapıyorsun. Hayır. Gez uygulaması benim gözümde biraz daha hızlanmış. Yani daha önce benim kullandığım ve ekrana daha fazla oturmaya başlamış. Böyle bir durumu var. Yarın akşam Sefa e, yaz abi e, X'ten arkadaş şeyle biz buradayız. E, benim de serbest zamanım var. Test sürüşünden sonra birlikte görüşelim, muhabbet edelim, sohbet edelim. Hoş olur. Bu ton X'leri ben zaten F kullanmadım. X'teki bir nokta yedi idi. X arabayı aldılar. E, orada pırıl pırıldı e, içi. Yani çok hoştu. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yani siyah, oltu siyahı e, Togg'larla alındık. E, şöyle. Yani Münih Havalimanı'nda hepsinin böyle sıra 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 dizilmesi. Ya gerçekten hani Türk bayrağına karşı zaten hepimiz hassasızdır ama Togg bir Türk bayrağı dostlar. Bu başka bir şey. Yani harikulade bir durumu vardı. Ee, yani ben de henüz görmedim. Bakalım yarın soracağım. Ee, Anadolu kırmızısı olacak mı? Belki onun lansman renkleri sever ya e, firmalar lansman renklerinde. Yani X'in lansman rengi bildiğiniz üzere Anadolu kırmızısıydı. Bir de her gün renk açıklıyorlar dostlar. Her gün renk açıkladıkları için ay her gün renk açıkladıkları için belki şey olmuştur. Sırada e, başka bir kırmızı devreye giriyor olabilir. O, o renk şeye uygundur. Hop, şunu azıcık daha yükselteyim. Canlı yayında bu tarz şeyler olabiliyor. O renk sadece şeye uygundur. E, X'e, X'te tutulmasını isteyeceklerdir. Belki bir ihtimal. Bilmiyorum. Öyle olduğu için de e, şey açıklarlar. Urla rengini bekliyor muyduk? Mardin rengini bekliyor muyduk? Yok, beklemiyorduk ama onlar geldi. Belki daha önde üç dört tane daha renk olabilir. Bakacağız. Hocam performansı verip F alır mısınız? Performansı vermeden F alacağım İnşallah Ömer. Performansı verme diye bir düşüncem yok. E, o çünkü değişik farklı bir segmentteki bir araba. Ben bir daha beş yüz beygirlik. Ha, F'nin formoru olur. Böyle dört yüz altmış beygir. üç buçuk üç sekiz saniyelerde belki dörde kadar. O zaman onu şey yapabiliriz. <laughs> Ben şu anda e, sokak ortasındaki canlı yayınım içerisinde bazı dostlarla karşılaşıyorum. Selam. <laughs> Beni yemeğe götürmek için e, geldiler. Acayip e, heyecanlı günlerden geçiyoruz. Var mı bakalım? Fabrikada pembeye yakın çalışması vardı. Abi fabrikadaki e, şeyi yok. Evet, Almanca dil var ama e, insanlar Almanca dili, buradaki taksici abiler şöyle dedi, çok hoştu. Dedi ki kardeşim dedi, bak aynen böyle. Kardeşim dedi ya, benim memleketimin arabasını ben niye Almanca kullanayım? Hatta orada dedi ki gavur dilinde kullanayım. Ben çevirdim Türkçe'ye dedi. <laughs> Ama yarı Almanca yarı Türkçe konuşuyor. Yani anladınız mı dostlar? Çok güzel günler geliyor. Adam ben dedi, bunun dedi Türkçesi kullanılır dedi. Niye ben Almancasıyla uğraşayım diye ee, şey yapın. <laughs> Vallahi Osman ya. Belediyenin işgaliyet bedeline şey olduk. E, perişan olduk. Togg'un e, yedi mavide gidiyor musunuz? Tamam, bir dakika, iki dakikaya geliyorum. Şu anda bin üç yüz elli kişi bizi şey yapıyor. <laughs> Arkadaşlar canlı yayını görüp gelmişler elimizde laptopla. yedi mavide inceleme videosu inşallah burada inceleyeceğiz Almanya'da. Sonra da Türkiye'de uzun yollarda test sürüşü e, yaparız e, şeyin içerisinde. Ben jantlarını sevdim ya. Hem belki kişiselleştirme opsiyonu sunar. İnanıyorum ki Türkiye'de acayip jant takarlar o arabaya. Ma- mavisini gördünüz mü? Mardin mavisi böyle Black Edition gibi yapmışlar. Muhteşemdi yani e, şeyin içerisinde. Bekleme nasıl tahmin ettiniz? Sadece bir tahmin. Arabaya bindiğimizde hazır moddaydı. Bastım arkadaş yokken çat çat diye geçti. Bir de dedim ki kullanıcı, abi hiç zorlanıyor musun bunu açmakta vesaire? Yo dedi, ben dedi anahtarla açıyorum, tekrardan başlatıyorum. E, yarın da inceleyeceğiz. Arabaların herhalde bir nokta yedinin direksiyonuna geçmedim. Onu söyleyebilirim. Olabilir, olabilir. Jant seçimiyle alakalı yarın hepsini öğreneceğiz sevgili arkadaşlar. O zaman ee, yarın saat on bir yirmide Togg YouTube canlı yayınında kaçırmayın. Ben canlı yayın açmayacağım. Ben de To-, Togg'un çok güzel izleyebilirsiniz. Sonraki günde ayın dokuzunda buradaki pavyonları dolaşacağız. E, Togg'un Königsallee'de e, açmış olduğu yere, şu anda kapıdan girmeye çalıştım da arkada güvenlikler duruyordu. Gördüğünüz işte sandalyemi aldılar. Böyle bir memleket. Ulan insan iki dakika oturur bir şey yapmış olurduk değil mi? Sizlerle heyecanımı böyle kısa bir yayınla paylaşmak istedim. İnşallah e, yarın lansmanda da güzelliklerini, özelliklerini yaparız. Dileyen herkesin gönlüne göre bir Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nun T serisinin, T on serisindeki X'ini ya da F'ini. S U V isteyenler, büyük isteyenler X'ini, menzil isteyenler, sedanı, fastback isteyenler de F'sini alacak şekilde e, nasibi olur. Bir başka içerikte görüşünceye dek şimdilik böyle bir kısa canlı yayın olsun. Hepinize esenlikler dilerim. Hoşça kalın.